Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğimiz böyle değerli izleyicilerim. Bakın haroşalı, aralarında da örneğimiz var. Çok kolay ve zevkli bir örgü. Umarım sizler de beğenip yaparsınız modelimizi. Şimdi bir örneğimiz için 7 ilmeğe ihtiyacımız var. Arasında da 4 tane haroşamız var aralarında. Yani aralarını istediğiniz kadar da yapabilirsiniz. Daha az daha çok da. Ben 4 tane haroşa, 7 de örnek için toplamda 11 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Hemen ilmeklerimi böyle attım. İstediğiniz, dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra şimdi böyle arka yüzden hemen modele başlıyorum sevgili izleyicilerim. İlmeklerimi attıktan sonra hiç örmedim. Bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum arka yüzde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Şimdi ön yüze geldim bakın. Burası kenar olduğu için 2 tane haroşa örüyorum. Normalde 4 de yapabilirsiniz. Şimdi 7 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi arada yine 4 tane ilmeğimi haroşa örüyorum. 3, 4. Tekrar 7 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi kenar olduğu için 2 haroşamız var. Yani normalde 4 haroşa 7 düz, 4 haroşa 7 düz olarak modelimize başlıyoruz. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun. Arka yüzde de bakın yine tamamını ters örüyorum. O yüzden böyle tamamı ters olan örgüler en kolay örgüler değerli izleyicilerim. Biraz hızlı geçiyorum arka yüzü ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Şimdi ön yüze geldim yine. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra görüldüğü gibi örüyorum. Buradaki iki tane olan haroşamı hemen haroşa ördüm. 7 tane düz olan ilmeğimi bakın. Önce bir ilmek doladım. İkisini sola doğru bir alıyorum. Ortadaki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine 2 ilmeğimi sağa doğru bir alıyorum. Bir ilmek doluyorum. Arada 4 tane ilmeğimi haroşa örüyorum. İki örneğin arasında 4 tane haroşamız var. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Önce bir ilmek doladım. Bakın sola doğru 2 ilmeği bir kestim. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi de sağa doğru bir kesiyorum ve doluyorum. Diğer 2 ilmeğimi de haroşa ördüm. Arka yüzün tamamı ters. Hiçbir değişiklik yok arka yüzde. Yani tamamını ters örüyorum. Bundan harika bayan yelekleri, bebek yeleği de yapabilirsiniz ama bayan yeleğine yakışan bir model sevgili izleyicilerim. Şimdi tabii artık kış mevsimi bitti. İlkbahardayız da yine de yani yazında örgü örülür. Kış için hazırlık. Bakın şimdi yine iki tane burada haroşamı ördüm. Bir önceki sırada dolamış olduğumu düz ördüm. Yine bir doluyorum. İki ilmeği sola doğru bir kesiyorum. Aradaki bir ilmeğimi düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi yine sağa doğru bir aldım, bir doladım. Bir önceki sırada dolamış olduğumu da düz ördüm. Yine arada 4 tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Yine önce bir düz, bir ilmek doladım. İkisini sola doğru bir alıyorum, bir düz. Yine iki ilmeği sağa doğru bir aldım, bir doladım, bir düz. İki haroşa. Bu iki haroşayı kenar ve başlarda yaptık. Normalde dörder de yapabilirsiniz. Şimdi arka yüzün tamamı ters örgü. Ters veya haroşa hiç fark etmez. Tamamı ters. Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman modelimiz bitiyor değerli izleyicilerim. Hem kolay hem de kibar bir örgü. Bakın sıramı bu şekilde tamamladım.
Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane haroşayı ördüm. Şimdi buradaki iki düzü örüyorum. Sonra tekrar bir ilmek doluyorum. 3 tane olan burada ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. 2 düz. Yine bakın 7 tane ilmeğim var. 2, 4. Şöyle. Bu iki haroşadan sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine ortada 4 tane haroşam var. Yine aynı devam ediyorum bakın. 2 düz, bir doluyorum. 3 tane ilmeğimi aynı anda kestim. Bir doladım. Ve diğer ilmeklerimin ikisini düz ördüm. 2 haroşa. Şimdi arka yüzün tamamı ters. Bu arada sizler için örmüş olduğum parçayı yakından görün. Ben de böyle hemen arka yüzün tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Bir örneğim bitmiş olacak şu an. Sizler izlerken ben de sıramı tamamlamış oldum. Bakın modelim şöyle bir örneğim oldu bakın. Şimdi ikinci model için burada tamamını düz örüyorum. Şöyle onu da göstereyim ve sonra videomu bitireceğim. Tamamı derken yani araşaları araşa örüyorum. Buradaki 7 tane ilmeği aynı birinci sırada yapmış olduğum gibi düz örüyorum. Bir sıra. Yine arada 4 ilmeğim haroşa. Tekrar 7 tane düz. Yine 2 haroşa ve sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzün tamamı ters öreceksiniz. Ön yüze geldiğimiz zaman değerli izleyicilerim, aynı burada yapmış olduğum gibi iki haroşadan sonra bir tane doluyoruz. İkisini bir alıp 3 düz, tekrar ikisini bir alıp bir doluyoruz. Yani modelde de görüldüğü gibi zaten aynı büyüdükçe bu şekilde olacak. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.